Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Bugün program ben de değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül ile birlikte e, gündemi değerlendireceğiz. Selamlar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür, iyi yayınlar.
Evet, herkese iyi yayınlar diyelim. Evet, yıl sonu yaklaşıyor artık, yani e, iki bin yirmi ikinin defteri dürülüyor, kapanıyor. Tabii burada asıl defteri dürülen ne yazık ki biz vatandaşlar olduk. Yaşadığımız bu iki bin yirmi iki içerisindekileri düşünürsek e, iki bin yirmi üç nasıl geleceğiz, onda nasıl gireceğiz, onda yaşayıp göreceğiz. iki bin yirmi iki biterken de e, küresel bir piyasalarda birazcık böyle bir e, afallama var. O da e, Çin sıfır Covid politikası, politikasını birazcık gevşetmek e, için hareket etmeye başladı. Haliyle bu da emtia fiyatlarına yansıyacağı için şu an e, altın yatay seyrine geçti. Son bir aydır e, güzel bir yükseliş eğilimindeydi. Yatay seyire geçti. E, diğer taraftan asgari ücret zaten malum açıklanmıştı fakat e, geçtiğimiz günde yine e, açlık ve yoksulluk sınırı, sınırına e, güncelleme geldi diyelim. Daha o asgari ücret Şubat'ta vatandaşın cebine girecek. Girmeden beş yüz lirası buhar oldu gitti bile. Hangisini değerlendirelim, hangisinden başlayalım?
Yani hep yaptığımız gibi dışarıdan içeriye gelelim. Ee, şimdi bu Covid on dokuz pandemisinin yarattığı işte ekonomik ve sosyal olaylar izleniyordu. İşte bunlar ekonomilerde yüksek enflasyona yol açtı. Niye yüksek enflasyona yol açtı? Çünkü bütün hükümetler kişilerin ve şirketlerin gelirsiz kalarak iflas etmesini engellemek için helikopterle para dağıttı. Yani bir tek Türkiye İ B A N dağıttı. Onun dışında herkes para dağıttı. E, sonuçta piyasadaki para miktarı artınca enflasyon oldu ve iki bin yirmi ikiye enflasyonu düşürme telaşıyla geçirdik. Yani ciddi ülkeler, gelişmiş ülkeler enflasyonlarını kontrol altına almaya çalıştılar. İki haneli enflasyona yaklaşınca veya onları bir çıt geçince hemen herkes alarma geçti. Niye? Çünkü adamların utanması var. Enflasyonun vatandaşın cebinden para çalmak olduğunu biliyorlar. E, oradaki vatandaşlar da enflasyonun hükümetler tarafından tasarlanarak, bilinçli olarak oluşturulduğunu biliyor. Yani efendim enflasyon dış güçlerin şunun bunun eseri demiyorlar. Ya diyorlar hükümet ekonomiyi iyi yönetmedi o ya da bu şekilde. Yani vatandaş mazeret kabul etmez. Enflasyon oldu, benim servetim, birikimim veya işte gelirim eriyor diyor. Tepki koyuyor. O yüzden bir de şimdi ekonominin aktörleri, akıllı ekonomi aktörleri de enflasyona tepki koyar. Çünkü onlar için de bir risktir. Yani enflasyonun olduğu bir ekonomide hiçbir üretim faaliyeti doğru düzgün yapılamaz, planlanamaz, şey yapılamaz. Onun için enflasyon böyle yüzde bir, iki gibi seviyelere inmelidir. Şimdi Avrupa Birliği, Amerika, İngiltere gibi ülkeler enflasyonu bu seviyeye indirmek için e, iki bin yirmi ikide harekete geçtiler ve bunu bu yönde de bir gelişme var şu ana kadar bir bozulma olmazsa. E, hatırlarsan ondan önceki döneme damgasını vuransa ticaret savaşlarıydı. Yani Çin ve Amerika arasındaki ticaret savaşıydı. Bu pandeminin gölgesinde kaldı, unutuldu biraz. Yani herkes yani biraz böyle üzerinden zaman geçti mi eski konular unutuluveriyor ama ticaret savaşları sona ermedi. Şimdi dünya tarihine baktığımız zaman ekonomik gücün ve ekonomik birinciliğin el değiştirmesi hep savaşlarla olmuştur öyle. Yani kolay kolay e, ya tamam kardeşim sen iyi çalıştın, çok çalıştın, devlet bunlar, beni geçtin, alkışlıyorum demiyorlar. İş e, sıcak savaşa kadar gidebiliyor. Şu anda ticaret savaşları aşamasındayız. E, iki bin yirmi ikiye damgasını vuran bir diğer olay ise e, Ukrayna-Rusya savaşı oldu. Ukrayna-Rusya savaşı herkes, yani özellikle Amerika başlayacak başlayacak diyordu. İnsanlar inanamıyordu yani Putin'in böyle bir saçmalık yapacağına, böyle bir çılgınlık yapacağına kimse inanmıyordu ama yaptı. Dünyanın başta tarım olmak üzere en büyük emtia üreticileri olan Ukrayna ve Rusya savaşa tutuştular. Ve bu savaş da tabii dünya dengelerine böyle en temelinden sarstı Özgür. Yani düşünsene bugün Rusya mesela doğalgaz dediğin zaman dünyanın en büyük rezervi Rusya'dadır.
Evet.
E, tahıl diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Yani enerjiden gıdaya kadar birçok emtia alanında e, böyle kıyamet koptu. E, bu arada e,
Avrupa Birliği'nin eli kolu tamamen oraya bağlanmış vaziyette zaten.
e, tabii tabii bu olurken Çin'de Covid vakaları enteresan bir şekilde arttı. Hani biz ilk aşıyı Çin'den ithal etmiştik. Çin'de işte vaka yoktu. İşte Çinliler bu işi becerdiler falan derken Çinlilerin bir şey becermediklerini sadece o demir yumruk sayesinde e, her yeri kapatarak yayılmayı kontrol altına alabildikleri ortaya çıktı. Eğer yani aşılarının bir faydası olsaydı e, Çinlilere olurdu. Çin'de böyle bir panik olmazdı. Çin herkes açıldığı halde açılmamayı, normalleşmemeyi tercih etti ve bu Çin'de bir ekonomik e, sıkıntıya yol açtı. Şimdi herkes Çin açılacak mı, normalleşecek mi diye bekliyor. Şimdi iki bin yirmi üçe damgasını vuracak gelişmeler bence Ukrayna ve Rusya savaşının seyri olacaktır. Rusya kaybediyor. Kaybettikçe agresifleşiyor. Agresifleştikçe neler yapabileceğini bilmiyoruz. Şimdi Çin normalleşirse onun etkilerinin ne olacağını biliyoruz işte. Yani emtia fiyatları yükselecek vesaire vesaire. Çünkü Çin dünyanın büyük üreticilerinden ve büyük tüketicilerinden biri. Yani sattığı zaman çok satıyor, aldığı zaman çok alıyor. iki bin yirmi üçe bunlar damgasını vuracak. Tabii Türkiye bu noktada aslında bir miktar Ukrayna-Rusya savaşı Türkiye'ye yaradı denilebilir. Niye? Türkiye bu savaşta tarafsız kalmayı seçti. Yani e, Ukrayna'nın uğradığı ağır saldırı ve haksızlığa karşı e, lafzen bir iki şey söyledi ama Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmadı. Bir tek Montreux'den kaynaklanan uygulamamız gereken çok taraflı yaptırımlar vardı. Bir tek onları yaptı ama onun dışında bir yaptırıma katılmadı ve birçok Zengin Rus'un da paralarını Türkiye'ye kaçırdığı veya işlerini Türkiye'ye kaydırdığı, ithalatlarını Türkiye üzerinden yaptıkları falan söyleniyor. Şimdi bunlar iki bin yirmi üçte nasıl seyredecek, bu düzen devam edecek mi yoksa Türkiye'de özgür dünyanın yaptırım listesine girecek mi? Zaten sabıkamız çok, işte İran sabıkası vesaireden dolayı. Şimdi bir de buraya Rusya sabıkasını ekler de işte Rus diktatörü Putin'e yardım eden ülkeler sınıfına girersek oradan bir yaptırım darbesi gelebilir. Tamam, Rusya'dan para geliyor da öbür taraftan gelecek darbe ne kadar etkili olur onu kimse bilemiyor. iki bin yirmi üçe bunlar damgasını vuracak. iki bin yirmi ikide e, yüksek enflasyon yaşadık. iki bin yirmi üçte de yüksek enflasyon yaşayacağız. Yani kimse iki bin yirmi üçte enflasyon düşeceğini falan düşünmesin. Çünkü enflasyon düşmesi için bir sebep yok. Yani nasıl bir ateş kendi kendine sönmezse şeyde enflasyon ateşi de sönmeyecektir. Hele hele birileri altına odun atmaya devam ediyorsa sönmeyi bırak büyüyecektir. Yani şu ana kadar ben iktidar cenahından enflasyonist politikalardan vazgeçildiği ve enflasyon dizginleyecek, enflasyonla mücadele politikalarına geçileceğine dair bir en ufak bir ışık görmedim. Yani öyle baz etkisi, maz etkisi diyorlar. Onlar gelip geçici işlerdir. Yani geçen sene Aralık ayındaki o yüksek enflasyondan sonra piyasayı şok eden yüksek enflasyondan sonra bu sene Aralık enflasyonu düşük gelecektir. Oradan bir baz etkisi gelecektir ama bu kalıcı bir etki olmayacaktır. iki bin yirmi üçte de e, yüksek enflasyon göreceğiz. Çok yüksek enflasyon göreceğiz.
Ne yazık ki. Evet, Enerji Piyasası Denetleme Kurulu da e, cezalara yüzde yüz yirmi iki zam yaptığını açıkladı. E, bunu da e, belirtelim izleyicilerimize.
Yani e, ya şimdi yapmak kaçınılmaz diyeyim. E, çünkü bir ortada enflasyon gerçeği var.
Market poşetlerine bile zam geldi.
Ya market poşeti işte, yani ya ne yaptıklarından haberi yok. Üç gün evvel bakan çıktı dedi ki e, poşete zam yapmayacağız. Üç gün sonra zam yaptılar. Yani öyle bir kaos var ki yönetimde kim ne yapıyor, niye yapıyor bilinmiyor.
Ne yazık ki.
Yani ya iş kontrolden çıkmış vaziyette görünüyor. İktidarın bütün hedefi e, Haziran ayındaki, en geç Haziran ayında yapılmak zorunda olan seçimlere kadar yeni bir kur atağı yaşanmasını engellemek. Yani bütün şeyi onda işte görüyoruz. Bu sefer de on sekiz yetmiş seviyesini savunuyorlar cansiperhane. Ama ne oluyor? Bu yerli üreticiye ve ihracatçıya büyük darbe vururken ithalatın önünü açıyor. Ee, e, Türk malları e, yabancı muadilleriyle, eşdeğerleriyle yarışamıyor.
Yarışamıyor.
Yani piyasada rekabet var. E ne oluyor?
Evet, büyük bir ihtimal birçok firmada iki bin yirmi üç için bir küçülme hazırlıklarını şimdiden yapmaya başlamıştır.
Seni mecbur, mecbur adam satamadığı malı niye yapsın ki? Yani e, tabii.
Üretim kapasitesini azaltacak, e, personelini azaltacak, giderlerini azaltacak.
Yani gayet tabii, gayet tabii. Çünkü enflasyon var, adamın maliyeti artıyor ama satış fiyatı artmıyor. E, zararına üretim yapmak kimsenin haddi değil. Yani batar adam. Yani devlet değil ki bu, hani görev zararı diyerek vergi gelirleriyle karşılasın. Ödeyemedi mi batar. Yani bu e, şimdi diyorlar ya efendim faizler yüzde dokuza düştü, herkes ya, yatırım yapsın filan. Ya Sen üretim satamayacaksan niye yatırım yapacaksın? Doğru mu Özgür? Yani kimse, bakın e, sevgili izleyicilerimiz, kimse e, hobi olsun, e, ya bir işim olsun, işte çoluk çocuk geçip dükkanda otursun, adres, adresi belli olsun diye yatırım yapmaz.
Dostlar alışverişte görsün diye.
Yatırım yapmak ciddi bir iştir. <laughs> Yatırım yapabilmen için önce e, yatırım sonucunda üreteceğin mal ya da hizmeti satabileceğin bir potansiyel olması lazım. Pazar olması lazım. Yani eğer o potansiyel yoksa, orada sıkıntı varsa niye yatırım yapasın ki? Hele hele bir de var olan yatırımın varsa çok çok ona devam edersin ama satamıyorsan orada da kapasite düşürür. Önce kapasite düşürürsün, sonra bakarsın zarar ediyorsun, üretimi durdurursun. Pazar kaybetmemek için sen de ithalatçı olursun. Yani Türkiye'de üretip satacağına yurt içinde ne bileyim Mısır'dan ithal eder satarsın. Pazarını kaybetmezsin ama üretim yapıp zarar etmezsin.
Evet. Bakalım iki bin yirmi ikinin son günleri doları zaten artık hangi seviyede kapatacağımız belli. Çünkü bütün sizin de söylediğiniz gibi enerji <clears throat> sadece doları belli bir seviyede tutmak üzerine harcanarak geçiriliyor. iki bin yirmi ikide o şekilde geçireceğimiz aşikar. iki bin yirmi üçte e, yani küreselde yapılan uyarıların üzerinden olduğunu söyleyelim özellikle. E, küçülmeler, daralmalar, resesyon riski küreselde hala devam ediyor. Yani o güçlü ekonomilerin hepsinde bu riskler devam ediyor. Ama biz oradan ayrışıyoruz ister istemez. Çünkü sıkı para politikamız yok. Öyle bir e, amacımız yok. iki bin yirmi üçün de pek öyle hoş geçmeyeceğini şimdiden öngörmek e, falcılık olmayacaktır diyelim. Bugünü de böyle noktalayalım o zaman. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
E, yarın tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere, iyi günler.